Merhaba arkadaşlar, Donanım Atölyesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elli bin T L civarında bir sistem toplama rehberi çekeceğiz. Bakalım nasıl bir sistem toplayacağız. Fiyat performans açısından en üst seviye bir şey toplamaya çalışacağız sistem. Ancak bu sistemi toplarken, e, kendi çabalarımızla internet üzerinden toplayacağız. Hazır bir sistem almayacağız kesinlikle. Ben sizler için hazırladığım birkaç tane, e, bileşen var. Bunları göstereyim. En sonunda hesaplamasını yapalım. Bakalım nasıl bir sistem çıkacak ortaya. Şöyle ekranımızı alalım. Şimdi A M D Ryzen beşin yedi bin altı yüz altı çekirdek üç nokta sekiz gigahertz işlemcisi var. Bunun fiyatı daha uyguna belki bulunabilir. altı bin altı yüz kırk dokuz T L yapıyor. Ben şöyle hesap makinesinden sizler için hesaplayarak gidelim. altı bin altı yüz kırk dokuz T L yapıyor. Bu bir dursun. Bunun yanında bununla uyumlu çalışması gereken bir işlemcinin yanında bize bir anakart gerekiyor. Anakartta da Asus Prime'ın A altı yüz yirmi M K A M D uyumlu D D R beş Micro A T X, yani birazcık daha A T X kasaya göre birazcık daha küçük bir anakartımız var. Bunun da fiyatı üç bin beş yüz altmış altı lira. Artı üç bin beş yüz altmış altı T L yapıyoruz. Şimdiden on bin liraya ulaştık zaten. RAM'imizi ilave ediyoruz. Corsair çok güzel bir marka. Özellikle Vengeance on altı gigabayt bir tane slotunuzu kaplayacak. Zaten bakın işlem, e, anakartımızın üzerinde RAM slotumuz kaç tane varmış? Bir tane var. Bu micro A T X olduğu için bir tane RAM slotu var. Yok pardon, özür dilerim. O P C I slotu. E, iki tane RAM slotumuz var. Bir tanesini on altı gigabayt bununla dolduracağız. Daha sonra istenirse bir on altı gigabayt daha alınıp sistem zaten çok daha hızlı bir şekilde çalışır hale getirilebilir. Artı iki bin kırk dokuz yaptım. Küsuratları eklemiyorum. En son ekran kartına geleceğim. Böyle bir kasaya bir tane, e, herhangi bir uygun fiyatlı, çok yorum almış, çok fazla satılmış bir P C I Express beş yüz mega beş yüz gigabaytlık bir M iki S S D koymamız her halükarda yeterli olacaktır. bin yüz altmış üç T L'de buna ekliyorum. Artı dedik. bin yüz altmış üç T L'de buna ekliyorum. Şu an on üç bin dört yüz yirmi yedi T L'deyiz. Kasamız kaldı. Bu kasa Rampage'in Vigilant R G B dört fanlı altı yüz elli watt beyaz A T X oyuncu kasası. Beyaz tercih etmemdeki sebep birazcık daha temiz bir görüntü oluşturuyor. Üzerinde Power Reset, U S B, kulaklık, mikrofon ve U S B sıfır üç girişi var. P C U'lu gelmesi, Rampage marka olması da bir artı. Ve fiyat olarak da üç bin dört yüz on T L, üç bin dört yüz on bir yazalım, küsuratı da var. üç bin dört yüz on bir T L olarak yazdım. Şu an on altı bin sekiz yüz otuz sekiz T L'ye bütün sistemi neredeyse topladık. Yani isterseniz bunun yanına sıvı soğutma ekleyebilirsiniz. İsterseniz kule tipi soğutucu bir tane işlemcinin üzerine gerekebilir. Hatta bakalım, e, A M D Ryzen'den kutu, kutuluymuş. Kutulu olduğu için zaten bunun içinden çıkıyordur muhtemelen. Satıcıya git diyelim. Şimdi satıcının içeriğine bir bakalım şurada. Kutu içeriğine. Ha, tray işlemciymiş, pardon. Bundan soğutucu çıkmaz. Bundan sadece, e, işlemcinin kendisi çıkar. Güzel paketleme. Küçük bir koruyucu kapta geldi. Sorunsuz demiş. Mesela fotoğraflarını koymuş bir arkadaşımız. Evet. Tray işlemci olduğu için kutusuz geliyor ama bu fiyat performans olarak gerçekten yeni nesil teknolojiyi barındırdığı için alınabilecek piyasadaki en güzel işlemcilerden bir tanesi fiyat performans olarak. Bunun yanına bir tane bizim tabii ki kule tipi soğutucu eklememiz gerekebilir. Kule tipi soğutucu yazalım. Yine Akakçe üzerinden bakalım. A M D uyumlu olacak. Bizim için önemli olan o. Gerçi genelde hepsi de uyumlu oluyor. Ee, beyaz kasaya da şöyle şeffaf renklerde bir tane soğutucu yakışır. Güzel durur. İşlemci soğutucusu önemli bizim için. Neden? Oyunlarda, işte kullandığımız mimari veya çizim programlarında ya da çok yüklenen, bilgisayara çok yüklenen render programlarında bu tarz bir kule tipi soğutucu bizim işlemcimizin sıcaklığını düşük çalışmasını sağlayacaktır. Çok böyle pahalı bir şeye kaçmayalım. Çünkü daha ekran kartı almadık. Ekran kartını aldığımızda zaten tamamen farklı bir boyuttan bakmaya başlıyoruz toplama olayına. Tamamen rehber serisinde, e, her zaman ekran kartını en sona bırakmaya çalışırım. Atıyorum senin elli bin T L bütçen vardır. Ancak bu elli bin T L bütçeye ekran kartını eklediğinde elli bini çok hızlı aşabilirsin.
Ona göre bir ekran kartı seçmeliyiz. Yani piyasadaki bütün oyunları da çalıştırsın istiyoruz. Ama aynı zamanda beş yıl sonraki çıkacak oyunu da çalıştırsın ve biz bir daha beş yıl bilgisayar masrafımız olmasın istiyoruz. Olacak şeyler küçük şeyler, işte RAM ilaveleri, ne bileyim belki istenirse sıvı soğutma eklenebilir. Bu tarz küçük masraflar, hani kalkıp böyle büyük pahalı şeyler eklemeye gerek duymuyorum açıkçası. O yüzden en sona bırakıyorum ekran kartını. Şimdi bir bakalım nelerimiz var. Kule tipi bir tane şöyle rastgele de değil, orta halli bir şey. Mesela bakır borulu yüz beş watt'ta bu çekiyor. Intel A M D tipi C P U fan. C P U fanı. Bakalım nasıl bir şeymiş. Siyah çerçeveli. Şimdi bizim kasamız beyaz olduğu için bu çok şık durmayacaktır içerisinde. Garip bir görüntüsü olur. Şuradan renk seçeneği var mıymış bakalım yan taraftan. En yüksek puan diyelim ya da. Şöyle Revenge'in aslında Game Master'ınki de güzel. dört bakır borulu, dört bakır borulu iki R G B fanlı kule tipi siyah. Kule tipi siyah. İkisi de aynı bunlar ama bu R G B fanlı, bu R G B kule tipi. Yani birisinin fanında R G B var, birisinde normal R G B var. Çok fark etmez. Keşke siyah olmasaydı. Şöyle aratsak, kule G P U fan beyaz diye aratsak çıkar mı? Yani çok da güzel çıktı. Beyaz olunca da renk beş yüz liradan direkt bin küsür liraya çıktı. Zaten geri kalanlarda laptop fanları çıkıyor genel olarak. Biz şöyle bir tane sıvı soğutma değil de normal sıvı soğutmalar da var. Bunlar dediğim gibi daha sonra sisteme dahil edilebilir. bin dokuz yüz altmış bir T L ekleyelim. Kasamız beyaz olduğu için. Artı bin dokuz yüz altmış bir T L ekledik. Şu an on sekiz bin sekiz yüz T L'ye kasamızın bütün bileşenleri hazır. Atladığım eksik bir şey var mı hatırlamıyorum. Hemen hızlı bir kontrol yapacağım. A M D'nin yedi bin altı yüz Ryzen işlemcisini ekledik. Asus'un Prime anakartı var. Corsair'ın on altı gigabayt RAM'i var. M L D'nin beş yüz gigabaytlık P C I Express üç sıfır M iki S S D'si var. Rampage'in üç bin dört yüz on T L'lik kasası var. P C U'lu olduğu için bunu tercih ettik. Bir de bunu ekledik. Cooler Master'ın Hyper iki yüz on iki Halo White Edition A R G B R bir işlemci soğutucusu var.
Evet, fiyatımız bu. on sekiz bin sekiz yüz lira. Şimdi biz burada bütçemizi hesaplamamız gerekiyor. Zaten genel olarak bileşenlere baktığınız zaman yirmi bin liraya kadar ekran kartı hariç hemen hemen hepsini hallediyorsunuz. Ekran kartı işin içine girdiği zaman atıyorum beş bin serisi çıkarttı mesela Nvidia geçtiğimiz hafta. Onu eklediğimiz zaman inanılmaz fiyat farkı çıkacaktır. Ha bunun yanına mesela e, Intel'in Intel'in çıkarttığı işlemci var mesela. B sekiz yüz elli diye bir işlemci çıkarttı. Nvidia'ya kafa tutacağını söyledi. Ve fiyat performans olarak bakalım Intel'in ne kadarmış? Intel B sekiz yüz elli miydi? Ekran kartı. Bakalım abi var mı? Intel'in de B sekiz yüz elli ekran kartını bulmak piyasada çıktığı gün satışı bitmişti hatırla, yanlış hatırlamıyorsam. Mesela Akakçe'den bakalım ne kadara satılmış. Ha on bin lira. Yani bu on bin liraya bu ekran kartını alıp çift fanlı, hava boşlukları falan gayet güzel gözüküyor. on bin liraya bunu alırsanız mesela yirmi sekiz bin liraya, hadi otuz bin lira diyelim. Klavyeni mouse'unu da aldın. otuz bin liraya güzel bir sistemi toplamış oluyorsun otomatikman. Ama öyle bir şey ki şimdi Intel'in A R C B sekiz yüz elli yüz doksan iki bit olan D D R altı bu ekran kartını alıp e, Asus R T X dört bin yetmiş ile kıyasladığımız zaman zaten bunu yapan otomatik siteler var. Puanlarını otomatik olarak görüyoruz. Ama fiyat farkını da görüyoruz. Bu on bin T L iken bu seksen iki bin T L ki ben zaten sistem eklemek için buraya otuz iki bin T L'ye bir tane buldum. Bu da yüz doksan iki bit on iki gigabayt ekran kartı D D R altı. Intel'inki de on iki gigabayt D D R altı gene yüz doksan iki bit. Aslında hiçbir fark yok aralarında. Hani bunu yazılımsal olarak anlayamazsınız zaten kullanırken. Bunda ne var? O C'li bir ekran kartı bu. Bakalım stokta en ucuzu zaten burası. Gaming Gen T R satıyor bunu otuz iki bin dört yüz T L'ye. Asus yetkili satıcısı olduğu için fiyatları daha uygundur diye düşünüyorum. dört bin yetmiş eklediğimizde ne oluyor abi? on sekiz bin T L. otuz iki bin dört yüzünü ekleyelim. Kasa direkt otuz bin liraydı az önce. elli bir bin iki yüz T L civarına çıktı. E sen bunun yanına kulaklık alacağım, monitör alacağım, mouse alacağım, klavye alacağım dediğin zaman ve birkaç parça da aksesuar alacağım, işte dekorasyon yapacağım, oyuncu odası yapacağım vesaire dediğin zaman otuz bin liranın üstüne yirmi bin lira koyduğunda zaten bunları yapabiliyorsun. Ama sen bir ekran kartını elli bir bin yüz doksan dokuz T L'ye direkt on sekiz bin liralık bir sistemi bir ekran kartıyla bu kadar yukarı çıkartabiliyorsun. Ben kararsız kaldım açıkçası. Oyun sever bir insan olarak, yani sürekli oyun oynayan bir adam olarak ben kendim de evde Nvidia'nın R T X serisini kullanıyorum. Çok güzel, çok memnunum bu ekran kartından. Overclock yapmadım henüz. Ve mesela ben çok, e, Pentium G kırk beş altmış gibi bir inanılmaz ucuz bir işlemci kullanıyorum. Benim bilgisayarım şu an yedi bin sekiz bin T L'ye falan toplayabilirsiniz. Öyle bir bilgisayar kullandığım halde en son çıkan işte God of War'lar, God of War'ı falan elli altmış F P S civarında mesela oynamıştım rahatlıkla. O da bir seçenek yani bütçesi olmayan kardeşlerimiz için o da bir seçenek. Ama Intel'in A R C bu B sekiz yüz ellisi de bir seçenek. Aradaki fiyat farkını göz önünde bulundurarak bir sistem toplayacak olsanız siz Intel'i mi koyardınız? Nvidia'nın R T X dört bin yetmişini mi alırdınız? Şimdi Intel'in A R C B sekiz yüz ellisi de çok güzel. Puan olarak bu yetmiş üç, bu altmış sekiz. Çıkış tarihi olarak dört bin yetmiş sanırım da çıkış tarihine bakalım, emin de olamadım. dört bin yetmiş çıkış tarihi diyelim. on üç Nisan iki bin yirmi üçte çıkmış. Abi bu adamlar da her sene ekran kartı çıkartıyor. Çok yeni yani. Çok yeni bir ekran kartı. Daha hani ben altmış sekiz puan olmasının sebebini burada daha piyasada tanınmamış olmasına yoruyorum. Tabii ki yılların Nvidia'sı GeForce'uyla hemen çıktığı gibi kafa tutması birazcık zor olacaktır. Ama çık, belki de yeni çıktığı için fiyatları bu kadar uygundur şu an. Ancak göz önünde bulundurduğumuz söz konusu bir yirmi bin T L, neredeyse bir sistem toplamı parası daha bir fark varken tercihiniz hangi yönde olurdu? Ben bugünlük size sadece şöyle, e, otuz iki bin dört yüz müydü abi fiyatı? otuz iki bin dört yüzü çıkartayım. Ha, e, ekran kartsız bir sistem toplamanın ortalama, iyi bir sistem toplamanın ortalama maliyeti kasa ve, e, işlemci soğutucusu dahil olarak ortalama bu rakamlar. Siz yorumlarda hangi ekran kartını alırdınız bunu belirtirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Videoyu izleyip beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese saygılar ve selamlar. Hoşça kalın.